Selamlar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün müthiş bir kapışma var. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gecelerin karanlık şövalyesi Batman var arkadaşlar burada. Tabii ki kime karşı? Hain Domdom Joker'e karşı. Joker ve adamlarına karşı arkadaşlar Batman'i kapıştıracağız. Görüyor musunuz? Bakın Joker'in burada 25 tane su muslukçusu kılıklı ne diyeyim, tamirci kılıklı şeyi var. Adamı var ve burada da arkadaşlar hapishaneden arkamdan daha yeni çıkmış, tamam mı? Böyle yine elinde İngiliz anahtarı olan tamirci bozuntusu adamları var. Evet, burada Joker'ler tam tamına 50 kişi arkadaşlar. Joker ordusu. Batman tek başına. Evet arkadaşlar, sizce kim kazanır? Batman diyenler Batman, Joker diyenler Joker. Bir de şöyle videoyu beğenip kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmuyorsunuz. Hazırsanız savaş başladı arkadaşlar. Batman'i saldık. Batman bakalım Joker'in silahından ve adamlarından korunabilecek mi? Evet, adamlarını fena pataklıyor Batman abi. Batman'i ortaya aldılar. 50 tane adam koyduk buraya arkadaşlar. Batman acımıyor. Joker'in adamlarını indiriyor. Evet, bu arada arkadaşlar bu savaşı kim kazanırsa onunla şans bloğu açacağız GTA 5'te, tamam mı? GTA 5'e geçeceğim. Kim kazanırsa GTA 5'e geçeceğiz. Şans bloğu açacağız. Bakalım neler olacak. Şimdi Batman 50 tane adamın neredeyse hemen hemen alayını yok etti be. Vallahi helal olsun. Helal olsun arkadaşlar. Batman fena indiriyor. Batman'in acıması yok abi. Batman'in çelik bir zırhı var. Ve Joker'in son adamını da dövdü. Şimdi Joker'e geldi sıra. Aha aha. Abo abo, nasıl sıkıyor mermileri, nasıl sıkıyor. Joker'e bak oğlum, Joker ne kadar güçlü çıktı. Ama ayvayı yedi. Joker sen kimsin dostum? Evet arkadaşlar, Batman bu maçı kazandı. Joker kazansaydı Joker'le oynayacaktım ama Batman kazandığı için ne yapıyoruz? Hemen arkadaşlar GTA'ya geçiş yapıyoruz. Batman'le şans bloğu oynayacağız. Ve zafer kazananındır dedik arkadaşlar. Batman'le Joker'in işini bitirdikten sonra bugün ne yapacağız? Hemen şans bloklarına saldıracağız. Evet, görüyor musunuz? Batman böyle fena güçlü birisi arkadaşlar. Şimdi bu şans bloklarını açamıyoruz. Bu şans bloklarını açmak için bize ne lazım? Tabii ki silah lazım. Hemen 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 ne yapıyoruz? Silahları bir donanalım değil mi? Şunu almayalım abi. Dur şöyle şöyle yapalım. Şu bıçakla acaba açabilir miyim abi? Kargo paketini açar gibi açmaya çalışacağım. Şunu açabilir miyim şu ufağı? Oo, açtık. Şans bloğundan ne çıktı? Güzel bir makinalı silah. Şimdi şans bloğuyla hangisini açsam? Şu büyüğü vuracağım abi. Evet, evet. Oğlum bu ne? Obo!
Oo, oğlum bu ne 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 bu ne? Bu ne? Roketler moketler geldi arkadaşlar. Az kalsın nalları dikiyorduk. Allah'tan şöyle zıplama özelliğimiz var da. Yani şuradan yanabiliyor muyum? Ona bir bakayım bir. Evet, alevin içinden de geçebiliyoruz. Az kalsın Batman nalları dikiyordu arkadaşlar. Çok tehlikeli bir şey. Çok tehlikeli. Şimdi şunda ne var? Oo, güzel bir kamyonet çıktı. Bakayım bu kamyonet şu karşıdaki devasa şeyi vurabilecek miyim? Haydi. Haydi. Acaba essem çıkar mı bir şey? Aman hiçbir şey çıkmıyor ya. Şans blokları bir işe yaramadı arkadaşlar burada. Tamam Batman'ciyim, şu arabayı bırak. Evet. Şu ufaklıkta ne var? Aha şey çıktı. Bomba atar çıktı. Alalım. Alalım. Severim. En sevdiğimden. Şimdi şuna vuralım bir tane. Evet patlat. Anam ne oldu lan? Domuza döndüm. Sonra adam oldum. Vay canına, acayip şeyler yaşıyoruz arkadaşlar. Batman soyundu. Batman'in içinde siyahi birisi çıktı. Bu arada çıkan bisiklete bakar mısınız? Anam roketli bir bisiklet. Dur bakayım. Allah'ım ya Rabbim. Neyse Batman öldü ya. Tamam ben Batman'i istiyorum abi. Git git git. Batman'i çıplak istemiyoruz abi. Hemen Batman'i seçelim tekrardan, tamam mı? Gel bakayım Batman'cim. Şimdi nerede kalmıştık? Benim silahım da yok. Abi silah da gitti ya. Hiç sevmiyorum şu şeyleri ha. Vallahi silah milah gitti yani. Şimdi silahım da yok. Nasıl patlatacağım ben bunu? Abi şöyle bir tekme atsak. Abi şuna tekme atar mısın canım? Ama Batman tekme at. Tekme at. Tekme vuramıyoruz mu ya? Abi silahları illa çıkartacaksın yani. Tamam neyse. Silah çıkartalım, silah. Silahları kullanmayı pek sevmiyorum ama neyse. Elimizde güzel bir job var. Şu büyüye bir vuralım. Evet bu açılmıyor abi. Şu ufaklığı vuralım. Bak buna gözümü kestirdim. Allah'ım ya, başka bir şey istesem olacakmış ha. Oh, trilyonlarca silah ama şu silah güzel. Al şunu. Bu silaha hastayız arkadaşlar. Bu değil. Bu değil. Nerede lan o? Ya gitti mi o? Ha, işaret fişeği var. Dur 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 dur. PUBG'deki gibi işaret fişeğini kullanalım. Ama buradan çıkamam. Şuradan aldım mı lan? Abi çık. Çık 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 çık, tamam. Ya git ya. Ben bunu istemiyorum. Çok sinirlendim şu anda ya. Çok sinirlendim ya. Bu silahı istemiyorum ki arkadaş. Bana düzgün bir şöyle içerideki silahlardan bir tane vermedi ya. Püh. Gitti gitti gitti. Şu neymiş? Şu baştakini alayım bari. Tamam. Tamam hadi bakın keleş. Evet. Ama roket atar çıktı. Roket atar çıktı. Alalım abi. Bazuka. Şuna bir tane vur bakalım. Ne çıktı? Aa şey mi çıktı? Bu ne? Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Makinalı silah çıktı. PUBG'de şeyden çıkan var ya, neydi onun adı? Bildiniz siz. Airdrop'tan. Allah'ım ya Rabbim beni kediye çevirdi ya. Ya arkadaş ben neden kedi oluyorum? Ben Batman'im ya. Miyav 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 ya. Miyav miyav nedir ya? Acaba bir dakika dur bakayım, tipe bakayım. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı bebiş bir şey çıktık. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Tamam, kedi olarak devam edeceğim lan. Sizi kırmayacağım. Kedi olarak devam edeceğim. Şuradan bir silah kapalım önce. Kedi silah kullanabilir mi acaba? Aha aldım. Aa ne oldu? Aldık mı?
Evet ateş, ama ateş edemiyor kedi ya. Tamam Batman geri gel canım. Evet Batman'i geri aldık. Aha şurada bir tane balta var. Şu baltayı alalım dur. Oh balta balta balta. Bir baltaya sap olmadın. Bir baltaya sap olmadın. Hiçbir cacık çıkmadı. Şu küçükleri patlatalım. Küçükleri. Abi bunları niye vurmuyorsun? Niye vurmuyorsun? Aha. Aha minigun çıktı. Şimdi şu devasayı bir patlat. Oo, şekil bir araba var. Arkadaşlar mükemmel bir araba çıktı. Tamam ama camları patlatmışız, ne hale gelmiş ya. Göz gibi olmuş. Şimşek McQueen'e benzedi araba. Şöyle bırakalım abi. Batmobile'le en son yarışacağım onunla. Şimdi seri bir şekilde patlatalım bakalım ne çıkacak. Bisiklet çıktı, istemeyiz. Bu ne? Geç. Oo, türlü türlü silahlar. Abi bu ne bu ne bu ne? Bir dakika, benim istediğim silah vardı burada. Arkadaşlar şu gravity silahı var. Onu almak istiyorum inşallah. Evet evet evet, nazik nazik. Aha aldım lan. İşte budur be. Of. Of. Ne çıktı? Havai fişekler. Aa, gravity silahı gitti yine. Püh. Abi niye verdin ya? Gravity silahı istiyorduk ya. Öf ya. Şunu ver bakayım. Bu neymiş? Bununla. Oo, çok şekil bir araba çıktı. Güzel. Bunu kullanabilirim sonra. Ama arkadaş beni hep ite köpeğe kediye çeviriyorsun ya. Yeter artık, böyle oyun olmaz ya. Yemin ederim böyle oyun olmaz ya. Hav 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 hav, şunun tatlılığa bak. Gene köpeğe döndük. Neyse dönüştürelim bunu. Batman gel canım. Batman gelsin. Şu silahı alacağım bu sefer. Ama gitti gene dandiği verdi ya. Bu neymiş? Tamam şunu al hadi bakayım. Aha! Güzel değişik ufak bir silah. Bunu çıkmıştı daha önce. Bisiklet geç. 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 Allahu Ekber. Aman. Beni kovalıyor lan. Az kalsın vuruyordu yemin ederim ha. Evet şans bloklarının artık işini bitiriyoruz. Abi gravity silahı nerede? Bak bir türlü kullan. Bir dakika gravity'yi geç. Şu etrafını bir açayım. Şunları hepsini alacak ya. İstemiyorum abi. Şunu ver. Ne olur. Ne olur. Attım. Tamam şu şeyi ver. Lan işaret fişeğini bir vermedin bana. Gravity silahı nerede? Neyse onu alacağım. Havai fişek. Ayda. Simit yok mu? Simit istiyorum ben. Simit. Martı'ya döndük. Evet Martı'ya döndük. Şöyle bir uçalım Martı'yla. Allah'ım Martı olmak da çok zor. Ağzıma bir şey mi oldu benim? Gagam niye kıpkırmızı? Evet arkadaşlar görüyor musunuz? Martı olmak bayağı güzel. Kuşlar uçuyor. Ama tabii ben Batman'i istiyorum. Gel Batman. Allah. Puh, bir anda kuş olunca aşağı düşünce Batman yamuldu. Tamam geçiniz. Şunu bir patlatalım, ne çıkacak? Aha tam dibine attım. Ne çıktı? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Şimdi şunu vur. Evet ne çıktı? Abi gene roket atar. Gıcık gıcık şeyler çıkıyor ya. Minigun, tam minigun alalım abi. Ortalığı tozutmadan. Allah. Abo abo yedim. Allah yedik de bizi bir şey çevirecek. Bak şimdi ha. Gene bir şey döneceğiz. Yemin ederim bir şey döneceğiz. Dur bakayım. Of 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 of. İyi bir şey olmadı lan.
Abi oh. Ya abi bu sefer de güvercine döndük ya. Şuna bakar mısınız? Posta güvercinine döndüm. Yemin ederim posta güvercinine döndüm ya. Ya bıktık ya. Vallahi bir posta güvercin olmadığım kalmıştı. Dön. Batman gelsin. Evet. Batman çakıldı. Şimdi Batman'le artık son şeyleri açacağım. Sonra şu Batmobile değil, şu bisikleti kullanacağım. Onu merak ettim. Başka. Abi ver şu silahı. Ver. Ver birini, ver gitsin. Şu büyükte ne çıkacak? Evet silah. Bunda ne var? Bazuka. Allahu Ekber. Arabaları mahvetti be. Tamam. Bomba. Bomba. Patlat lan patlat. Alayını patlat. <laughs> Oğlum hayvan bahçesine döndü burası ya. Abicim bu nedir ya? Öf ya. Benim sürekli böyle değişik değişik hayvanları çeviriyor. Böyle bir şans bile olmaz olsun. Gel Batman. Tamam Batman geldi. Batman geldi. Şimdi şuradan bir silah alayım düzgünce ya. Öf. Öf ya, bıktık ya. Vallahi billahi bir şans bloğu çıkmadı düzgünce. Ver şunu babacım. Tamam, hatta şunu kullan dur. Şunu al abi. Şunu al. Hop kaç. Ay yavrum ey, yer mi Anadolu çocuğu? Bombalar az kalsın yeni bizi havaya uçuruyordu. Gitti güzelim araba. Bu neymiş? Son arkadaşlar. Evet sonuncuyu da vurduk, bir cacık çıkmadı. Havai fişekler çıktı. Evet Batmobile'e mi binsem? Abi bu roket bisiklet de acayip güzelmiş ha. Neyse buna gideyim. Ama gidemedik. <laughs> Buna gidemedik. Buna gidilmiyormuş. Tamam bir daha alacağım. Bir daha bir daha bir daha. Nerede bisikletim? Abi bu bisiklet de ne kadar zor ya. Hemen ateşliyor abi. Ben ateşlesini istemiyorum. Niye ateşliyor? Sakin sakin sakin. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Videoyu dediğim gibi beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Ve aman bir dakika, bir konuşturtmadım Batman ya. Bir konuşturtmadım Batman. Aç şu silahı da. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın ki bildirimlerden haberdar olun, tamam mı? Ve daha çok GTA gelsin istiyorsanız dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Abi hadi hadi suya düşme bak. Bu parkuru çıkarsın sen. Bisikletle bu parkuru çıkarız biz abi. Bisikletle uçuyoruz. Uhu, harika. Harika, bisikletim düştü. La va ble ve la kuvvete. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.